Samsun Canlı Haber'den herkese merhabalar. Samsunlulara sorduk. Samsun'da yaşamayı tercih etmenizdeki en etkili neden nedir? İşte cevaplar.
Ee, birincisi Samsunspor, ikincisi hani e, şey arkadaş ortamları olsun, çevre olsun, hani yer, etken, hava durumları bunlar.
Biz eşimle memuruz. İstanbul'dan geldik maalesef. Yani güzellikleri de var, eksi yönleri de var. Karadeniz'in başkent olması, başkenti olması.
Vallahi burada doğduk, burada büyümüşüz, yaşamaya devam ediyoruz yani. Ya, vatan vatan yani, şehir şehrimiz yani. Seviyoruz, Samsun'umuzu seviyoruz.
İçin herhalde burayı seviyorum. Hani her yerini biliyorum ama tek üzüldüğüm şey var. Samsun Fuarı'nı yok etmeleri oldu. Bunu yani kimsenin yapmaması lazım. Hani çocukluğumuz orada, çocuklarımız orada. Her bayram ailecek giderdik, güzel eğlenirdik.
Samsun deniz kıyısı olması, iş imkanları, başka bir tercih yok.
Deniz, parklar, e, trafikten çok memnun değilim. Onun haricinde her şey.
Burada doğma büyüme emekli olduk. O şekilde.
Peki sevdiğiniz bir güzelliği var mı?
Samsun güzel bir semt.